Bırakın Peri, hayır ha? bırakın. Hadi, hadi. Ya. hadi iki, Ben bunu seçtim. 3-2-1 Çocuklar ha? bakın size ne getirdim. Bir sürü çikolata ve jelibon. Oli. Oli. Çocuklar hadi alın bakalım. Ya hepsi bu kadardı aslında ama e paylaşın artık aranızda çocuklar tamam mı? Aklan abinize de verin. Hadi ben gidiyorum. Bakın başınızın çaresine. Çocuklar verme de paylaşın yiyeceklerinizi. Hayır hani olmaz bunlar bizim. Ha. Ben de vermem. Görürsünüz siz. Hadi yiyelim değil mi? Evet, yiyelim. Oha <laughs> siz görürsünüz şimdi. Demir, Hakkı'nın abiyi mi şurşus? Evet evet. Onu yakalayalım. Demir acaba ne yapacağız? Buldum. Beni burada bekle ben hemen geliyorum. Bunu örtüyle ört bankla banklaşıyoruz. O ne? Süper bir Hadi gidelim. Beğet beni. Ay! beni. Bırakan. Baba, baba. Ha? Ne oldu oğlum? Oğlum bu da ne böyle? Hakan amca, evde hırsız vardı. Çikolatalarımızı çaldı. Aa? Biz de onu yakaladık. Ah, ne hırsızı? Durun ben bir bakayım hemen kimmiş o. Kimsin bakayım sen? Bir de patlamışsınız çocuğum. <laughs> bakalım bir. Bu ne böyle basket? Aktan. Ha? Efendim Hakan amca. Oğlum sen niye çaldın bunları? Ben size getirmiştim zaten. <laughs> ya senin getirdiğin çikolataları, jelibonları benle paylaşmadıkları için ben de böyle bir şey yaptım. <laughs> ah ah gelip bana söyleseydin ya. Artık sana bir ceza vermek zorundayım ben tamam Hayır. mı? Hayır. Gel bakalım bir hapse atacağım ben seni. Gel <laughs> gel gel. Çekilin bakalım çocuklar oradan. Geç bakalım hapse. Catch! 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 Ah.